Her mevsim güzellik vardır yurdumda. Yazı bir ayrıdır, yazı bir ayrıdır, kışı bir ayrı. Kimse olmaz inan benim derdimde, yurdumun ekmeği, aşı bir ayrı. Mevlam bölge bölge güzel yaratmış. Sanki bizim için özel yaratmış. Güzelliğe bin bir güzellik katmış. Gözleri bir başka, gözleri bir başka, kaşı bir ayrı. Bir yerinde, bir yerinde soğuk suları akar, bir yerinde orman göklere çıkar. Bir yerinde sıcak kavurur yakar. Dünyada bulunmaz, dünyada bulunmaz eşi bir ayrı. Bir yanda Nebi'nin övdüğü şehir, bir yanda kıvrılır giderken nehir. Bir yanda, bir yanda otların olur panzehir. İçi bir başkadır, dışı bir ayrı. Mevlam, Mevlam yedi bölge dört iklim vermiş. Güzellik ne varsa hepsini sermiş. Bu millet onları, bu millet onları toplamış, dermiş. Kurusu bir başkadır, yaşı bir ayrı. Güzellikler il il, güzellikler il il ayrı sayılmaz. Gezersen görürsün ona doyulmaz. Dervişoğlu, dervişoğlu neler dese duyulmaz. Ülkemin toprağı, ülkemin toprağı taşı bir ayrı. Ülkemin toprağı taşı bir ayrı.